Sonra tekrar galeriye doğru geri dönelim. Tabii İngilizlerden sonra en çok evcil hayvan besleyen millet İtalyanlar. Her yerde köpekler, evlerde kediler, kuşlar bilmem ne ama oldukça bol e, köpek de sokaklarda görülüyor. E, evcil hayvanı İtalyanlar çok seviyorlar. Sevince tabii ki besleniyor ve köpek olunca da gezmeye çıkması gerekiyor. Eh, bizim de bir tane Tarço var, oğlumun köpeği Tarço. Kayınvalidemin de bir köpeği var. Yani köpeğimiz bol. Bizim evde de kedilerimiz var ve Grom, tabii bu da ünlü bir dondurmacı, orayı da hemen çekelim. Şimdi Grom iddia ediyor ki bütün diyor her şeyimizi biz İtalya'dan alıyoruz diyor. Dondurma olarak kullandığımız her şey İtalya'dan geliyor diyor. Öyle bir konsept Grom. Ünlü bir dondurmacı. Şimdi çevresinde yürürken e, galeriyanın yandan bir giriş var. Hemen o yandan girişten girelim ki böylece en azından galeriya turumuzu tamamlamış olalım. Girişi ve çıkışını görmüş olalım. Tabii her zaman yaşayan bir şehir malum burası, öyle pek boşluk yok. Yani her zaman insanlar sokaklarda, turistler falan filan. Şöyle buradan yandan bir içeri girelim. Tekrar demin girdiğimiz taraf değil, diğer taraftan girdik. Güzel bir fotoğraf veriyor galeriya. Evet, bahtsız Kral Umberto'dan başlangıçta bahsettik. Ee, Umberto niçin bahtsızdı, ne oldu, ne yaşandı falan, bunların hepsini Napoli'ye geldiğiniz zaman inşallah anlatacağız. Ee, insanlar kafelerde malum gayet güzel dışarıda yaşayan bir toplumla Güneyliler, Güney İtalyanlar dışarıda yaşıyorlar. Sokaklarda hayatları geçiyor. İşte onun için böyle devamlı kafeler gece gündüz her zaman için dolu. Evet, çok çok güzel e, bir yapı. Tabii biraz daha e, değerli üst düzey markalar gelirse gayet güzel olur diye düşünüyorum. Tabii Aperol de herhalde burada içilmezse nerede içilsin böyle bir ortamda? Aperol Spritz diyorum ben. Çünkü Almanca telaffuz etmek lazım. Çünkü Veneto'dan, Avusturya'dan gelen bir kelime. Ama İtalyanlar Aperol Spritz diyorlar. Şimdi şöyle bir de tekrar girdiğimiz yerden çıkalım. Bir de bir karşıya geçelim. Ve uzaktan da Umberto'nun, bahtsız Kral Umberto'nun galeriyasını çekelim. Ve böylece galeriya turumuzu bitirmiş olalım. Tam karşımızda da e, ilk başta da çektik San Carlo tiyatrosu. Oldukça güzel bir tiyatro. Hoş.
Ee, neden? Çünkü tarihi tiyatrolar var İtalya'da. En önemlilerinden bir tanesi, bizimle de ilgisi var. Bakın Real Teatro di San Carlo yukarıda yazıyor. Yani Kraliyet Tiyatrosu en üstte yazıyor. Ee, bizimle de ilgisi var. Uy, yaramaz da geziyor bak, yaramaz da geziyor. Ee, bizimle de ilgisi var. Nasıl bir ilgisi var Türklerle veya Osmanlılarla? Onu da geldiğiniz zaman burada anlatırız. Bir Haziran günü olmasına rağmen hava bugün kapalı, şansımız olsun. Serin olması daha iyi. Çünkü sıcak olduğu zaman pek gezmek de zor oluyor. Onun için belki böylesi daha iyi, mutlu olmak lazım. Yağmur yağmadığı sürece, yağmur yağarsa dur be kardeşim ya, dur be. Yaya geçidinde bile durmuyorlar bak. Böylesi de var. Evet, San Carlo Tiyatrosu şöyle. Onu görürken hemen Umberto'nun galeriyasını da bir tekrar görelim. En yukarıda da Galleria Umberto bir diye zaten yazıyor. Oldukça güzel, hoş bir bina, zamanında modern alışveriş konsepti için yapılmış. Evet, şimdi biraz da San Carlo'yu çekelim. Ee, içi çok güzeldir San Carlo'nun. Teatro di San Carlo. Hemen şöyle planı falan da var. Üzerindeki freskoları anlatıyor. Ee, girişine bakalım. Tabii bale falan da yapılıyor. Sadece tiyatro değil, her şey var içeride. Şöyle girişine de bakalım. Girişi böyle. Bilet yeri ve yanda da bir. Evet, içi de güzel, gayet hoş. Biletçimiz de burada. Ve bunu da gördükten sonra şöyle. Evet, San Carlo'yu da gördükten sonra artık şehrin merkezine doğru gitme şansımız var. Bir bakalım.